Merhaba herkese. Annemlerdeyim. Dolayısıyla mekan değişti. O nedenle bir önceki videoda ışığı ayarlayamamışım. Çektikten sonra fark ettim. Sonrasında tekrar çekmeye fırsatım olmadı. Onun üzerinde oynamalar, düzeltmeler yapmaya çalıştım. Bu da videonun kalitesini, çözünürlüğünü bozmuş galiba. O nedenle kusura bakmayın şimdiden. Umuyorum bu videoda öyle bir sıkıntı olmaz. Açıyı değiştirdim, yeri değiştirdim. Bakalım, çok teknolojiden de anlamıyorum açıkçası ve o kadar vaktim de olmuyor. Bu işler hakikaten detay gibi görünüyor ama vakit alıyormuş. Neyse, bir an önce <laughs> videoya geçeyim ben. Okuduğum kitaplar çokça birikti, aldıklarım birikti. Bu ara beni heyecanlandıran kitaplar arka arkaya geliyor. Hatta büyükçe de bir kitap siparişim var. 9-10 kitap galiba gelmesini bekliyorum. Onları da gelince paylaşırım. Çünkü video çok uzun olacaktı. Elimdekileri artık paylaşmak istedim. Önümüzdeki hafta doğum günüm de var. Onun için kendime <laughs> hediye olarak kitap aldım her zaman olduğu gibi. Evet, başlayayım. Okuduklarım arasında çok beğendiklerim var. Benim hayal kırıklığına uğratan bir iki kitap var. Hemen başlayayım. Öncelikli olarak Andrei Makine, Sibirya Bavulundaki Sır, Eriken Yayınları, Ankara'da bir yayın evi, yeni bir yayın evi. Aslında 1,5 sene kadar olmuş fakat ben geç keşfettim ama çok heyecanlandırdı beni. Çok güzel eserler seçiyorlar. Baskı kalitesi çok güzel. Okuduktan sonra hakikaten çevirinin ve redaksiyonun da çok özenli olduğunu fark ettim. O nedenle önce iki kitaplarını almıştım. Sonra diğerlerini de ekledim. İki tanesini okudum bile, iki tanesini de yakın zamanda okuyacağım. Neyse, bununla başlayayım. Bu ilk okuduğum kitap yayın evinden. Andrei Makine Rus asıllı Fransız bir yazar. Yani Moskova'da doğmuş, büyümüş. 1990'lı yıllarda 30 küsür yaşlarındayken Fransa'ya göç etmiş ama bir tarafı da yani anneannesi Fransız. Burada da Rusya'nın sınıra yakın küçük bir Rus kasabasında yaşayan anneannesine yaz tatillerine gittikçe gittikçe anneannesi ona eski hayatını anlatıyor. Anneannesinin koca bir tane de deri bavulu var. Onun içinde eski gazete küpürlerini, fotoğraflarını koymuş. Onları çıkartıp çıkartıp eskileri, geçmişini anlatıyor torununa. Torunu da bunu öğrendikçe bir yandan tarihin önemli dönüm noktalarına dönüp bakıyor anneannesiyle birlikte. Önce Fransa'ya gidiyoruz. İşte o dönemde yaşanan önemli olaylara gidiyoruz. Sonrasında anneannenin Rusya'ya göçmesiyle beraber işte Rusya'da Birinci Dünya Savaşı sonrası dönem, İkinci Dünya Savaşı derken Sovyet devrimine tanıklık ediyoruz. Bir yandan da kahramanımız kimlik karmaşası yaşamaya başlıyor. Buradan da Rusça ile Fransızca arasında o yaşadığı ikilemle beraber dilin aslında kültür üzerinde, düşünme biçimimiz üzerinde, dünyaya bakışımız üzerinde, algımız üzerinde nasıl etkili olduğunu görüyor. Yani Rusça konuştuğumuzda sadece Rusça konuşmuş olmuyorsunuz. Aynı zamanda bir Rus gibi düşünmüş, olaylara bir Rus gibi bakmış, yaklaşmış oluyorsunuz. Rus kültürünü benimsemiş oluyorsunuz. Yani dilin böyle çok önemli olduğunu vurgulaması benim çok hoşuma gitti. Otobiyografik bir roman bu arada.
Bunun yanı sıra dediğim gibi anneannesinin geçmişiyle beraber o döneme tanıklık ediyorsunuz. Çok çok beğenerek okuduğum bir otobiyografik kurgu oldu bu benim. Çok samimi bir şekilde yazılmış. Son bölümde de yazar adeta kendi anılarından, geçmişinden, anneannesinden dinlediklerinden yola çıkarak nasıl bir kitap yazma yoluna girdiğinin hikayesini anlatmış aslında ki o da başlı başına bir hikaye. Şöyle ki Andrei Makine kaleme alıyor, Fransızca kaleme alıyor bu arada. Tıpkı Nabokov gibi, Joseph Conrad gibi gittiği, yerleştiği ülkenin dilini, ikinci dili benimsiyor aslında. Fakat yayın evlerince Rus olduğu nedeniyle geri çevriliyor metni defalarca. O da bunun üzerine oturuyor. Sanki o metnin aslı Rusçaymış da kendisi Rusçadan onu Fransızcaya çeviren bir çevirmenmiş gibi o şekilde adını atarak metne gönderiyor yayın evlerine ve o şekilde basılıyor metin. Basılmakla da kalmıyor. 95 yılında benim çok değer verdiğim Goncourt ödülünü alıyor. Çok çok güzel bir kitaptı hakikaten. Aile hikayelerinden, dönem hikayelerinden, otobiyografik hikayelerden hoşlanıyorsanız muhakkak bir göz atmanızı tavsiye ederim. Bir diğer çok beğendiğim Sentinel Adası. Bunu Ebru Hanım'ın çevirisi olduğu için dikkatimi çekmişti sevgili Ebru Erbaş'ın. Jerome Ferrari'nin bir eseri. Goncourt ödülü bir Fransız yazar. Dilimize çevrilen ilk eseri bu. Burada da yine Fransa'da bakir bir adada yaşayan oranın köklü ailelerinden birinin hikayesi anlatılıyor. Burası öncelikle bir bakir bir ada fakat sonrasında turizmin gelişmesiyle turistlerin akınına uğramaya başlıyor. Bu köklü ailemiz de feodal düzende aslında toprak sahibi olan, dolayısıyla hani aylak, doğru düzgün çalışmadan geçimini sağlayabilen bir aile. Sonrasında şartlar değişiyor. Hani sanayi devrimi sonrası kapitalist sistemin şartları değiştikçe onlar da bu topraklarını turizm işletmesi haline, turizm tesisleri haline getirerek para kazanmanın yoluna gidiyorlar. Dolayısıyla turistler gelmeye başlıyor. Ve bununla beraber o yozlaşmayı, bozulmayı anlatıyor bize aslında. Yazarın kendi sözcükleriyle ifade edecek olursak dünyayı nasıl kocaman bir alışveriş merkezi haline getirdiğimizin hikayesi diyebiliriz. İncecik bir metin fakat anlatımı o kadar güzel ki yazarın çok kıvrak bir zekası var, inanılmaz bir kara mizah anlayışı var. Kalemine bayıldım hakikaten. Anlatım teknikleri, üslubu son derece çağdaş fakat mesela geçmişe gittikçe sanki geçmişten yazılan klasik bir metinmiş hissi de veriyor size. Bu arada hani gözümü kapayıp okusam ben bu kitabı İspanyol ya da Latin Amerika edebiyatının bir eseri olduğunu düşünürdüm. Öyle de bir tadı var. Şimdi kitabın ilk iki bölümde bu köklü ailenin hikayesini okuyoruz. Anlatıcımız da kuzeni bu köklü ailenin çocuğuyla evli birisi. Yıllar önce adayı terk etmiş fakat geri dönmüş bir öğretmen. İşte kuzeninin çocuğunun bir turisti bıçaklamasının hikayesi üzerinden ilerliyor kurgu. Üçüncü bölümde ise bıçaklanan turistin penceresinden bakıyoruz bu sefer olaylara.
Çok incelikli bir metindi hakikaten. Son iki bölümde de tekrar anlatıcımız kendi geçmişiyle beraber adanın geçmişine dönerek noktalıyor hikayeyi. Bir turistin hani bir adaya bir para kazandırma amacıyla gittiği zaman nasıl muamele gördüğünü, bir yabancının daha doğrusu ama bir göçmen olarak nasıl daha farklı muamele gördüğünü de çok güzel bir şekilde göstermiş yazar. Çok çok beğendiğim bir metin oldu. Yani zekice kaleme alınmış bir metin bu. Tavsiye ederim ilgilisine. Bu Eriken Yayınları ilk bahsettiğim kitabın yayın evinden dün bitirdiğim bir kitap. Chiara Valerio, Kimi Konuşur Kimi Susar. Bu da İtalya'da son zamanda çok ses getiren, çokça okunan bir romanmış. Queer edebiyatın ya da feminist edebiyatın bir örneği olduğunu söyleyebiliriz. Burada da yine Napoli ile Roma arasında küçük bir sahil kasabasında yaşayan bir kadın karakterin küvette ölü bulunmasıyla başlıyor aslında hikaye. Bu kadın karakter de bu kasabaya sonrasında 40'lı yaşlarında göç etmiş. O kasabada kendinden yaşça çok küçük, neredeyse 20 yaş küçük bir genç kadınla beraber yaşamaya başlamış. Şu anda da 60'lı yaşlarında bir kadın karakter. Kasaba sakinleri seviyorlar bu kadını. Hakkında çeşitli rivayetler de var ancak kimse çok yakından tanımıyor aslında. Bir avukat kadın karakterimiz de var. Evli, iki çocuğu var. Aslında işte kadın erkek eşitliği konusunda son derece bilinçli, eğitimli profesör bir eşi var. O bu ölen kadın karakterin hikayesinin ardına düşüyor. Çünkü ölümünün nedenini araştırmaya başlıyor. Onun ölümünün nedenini araştırmaya başladıkça kendi kimliğiyle, kendi yaşantısıyla ilgili varoluşsal bir sorgulamalara, ikilemlere de düşüyor. Güzel bir hikayeydi. Yalnız diyaloglar yer yer bana biraz yapay geldi. Onun dışında hani okunabilir mi, okunur ama çok beklediğim etkiyi de bırakmadığını söylemeliyim. Dediğim gibi meraklısı bir bakabilir. Ben bu şekilde düşünüyorum. Bu çok sevdiğim bir romandı. Gyorgy Drogman, Beyaz Şah. Romanya'da doğmuş, sonrasında Macaristan'a göçmüş. Bunda bu eserini de Macarca kaleme almış. Gün Benderli çevirisi. Çavuşesku dönemine gidiyoruz ve Çavuşesku dönemini 11 yaşında bir çocuğun gözlerinden okuyoruz aslında. Anlatıcımız babasının alınıp götürülmesi üzerine annesiyle evde yalnız kalmış, hayata yalnız devam eden bir karakter. Babasının önce iş arkadaşlarıyla beraber iş için alınıp götürüldüğünü düşünüyor. Sonrasında elbette gerçeği öğreniyor. İşte bu karakterimizin gözünden o annesiyle paylaştığı 2 yılın hikayesini okuyoruz. Ama o otoriter rejimin, o diktatörlüğün günlük hayatın her hücresine nasıl sindiğini çok güzel ayrıntılarla anlatıyor bu eser bize. Yani bir çocuğun gittiği zaman okulda öğretmenlerin davranış ve tutumundan, işte okullar arası müsabakalardan, sokağa yansıyan şiddetten, çocukların kendi Aralarındaki ilişkiden ya da işte bir portakal muz için oluşan kuyruklardan sıralara kadar her şeyiyle günlük hayata o şiddetin, o diktatörlüğün nasıl sindiğini çok güzel anlatan çok da dokunaklı bir kitaptı. Çocuk anlatıcıyı bence konuşturmak kolay bir iş değildir. Ben çok sevdim. Yani çok böyle olayları dramatize de etmemiş. Yer yer böyle hüzünlü ama yer yer sizi gülümsetiyor o çocukluğun saflığıyla, masumiyetiyle. Çok çok beğendiğim, elimden bırakamadığım bir kitap oldu bu benim. Baskısı yok bildiğim kadarıyla. Ben kapanmadan önce Evrensel Kitap Evi'nde denk gelip çok da makul bir fiyata almıştım. Denk gelirseniz karşınıza çıkarsa kaçırmayın derim. Arkasında 13 TL yazıyor zaten. Yine Çavuşesku döneminden bir kitap. Yeni basılan bir kitap ama Sophie Van Lweyn, Rumen bir yazar bu da. Şişeye Tıkılan Şeyler. Bu da Çavuşesku döneminde genç, evli, öğretmen bir kadın karakterin o baskıcı rejimden dolayı hayatının giderek mahvolmasının hikayesi anlatılıyor. Konu oldukça ağır ama o kadar değişik bir mizahi bir dili var ki yazarın hakikaten hafifletiyor bu, nasıl diyeyim, konunun kasvetini, ağırlığını dağıtıyor. Zaten fantastik unsurlar da var metinde ki aslında ben bu fantastik unsurlar olmasa daha çok sevebilirdim metni ama bu haliyle de çok güzeldi. Kısa kısa bölümlerden oluşuyor bu kitap. Yani sanki belli sahneleri, belli anıları anlatarak ilerliyor. Bu arada yer yer birinci tekil şahıs anlatımı var, yer yer üçüncü tekil şahısa geçiyor ki bu da çok ustalıklı yapılmış. Hani bir ilk roman olmasına rağmen çok iyi yazılmış bir roman. Karakterin hem kendi gözünden, yani onun iç dünyasına tanıklık ediyoruz, hem de hikayesine dışarıdan bakma imkanını buluyoruz. Kolay okunan ama yine çok beğendiğim bir roman oldu bu benim. Yine konu ilginizi çekiyorsa bir bakmanızı tavsiye ederim. Claire Etcherelli'nin Elise ya da Gerçek Yaşam isimli bu kitabını okudum. Bir ilk roman. Bu da yine yazarın hayatından çokça izler barındıran bir roman. Burada da 1957-58 yıllarında Fransa'dayız. Önce Bordeaux'a gidiyoruz. Bordeaux'da anneanneleriyle, büyük anneleriyle beraber yaşayan bir abla kardeş var. Bu abla kardeşine çok düşkün. Onun için hani kendisi çalışıyor o kardeşini bir koleje gönderebilmek için, onun hayat imkanlarını iyileştirebilmeye adamış kendi hayatını. Derken günün birinde bu erkek kardeş gerek duygusal hayatındaki çalkantılar gerek ekonomik sebeplerle Bordeaux'dan kalkıyor, Paris'e göç ediyor. Abla da kısa bir süre sonra onun peşinden gidiyor. Paris'te bir otomobil fabrikasında çalışmaya başlıyorlar. Arka planda da dönemin Fransa'sını görüyoruz aslında. Önce işte Bordeaux'da bir taşrada İkinci Dünya Savaşı sonrasında yaşanan o toparlanma dönemi. Tabii savaş sırasında da çok yokluk çekmişler büyükanneleriyle beraber yaşarken ama ayrılmamayı tercih etmişler. Sonrasında başlayan Cezayir Savaşı ve bunun toplumdaki yankıları, toplumdaki o ırkçılık, ötekileştirme ve bir yandan ilerleyen sanayileşmeyle beraber o İşçilerin hayatının nasıl devam ettiği. Çok güzel bir romandı. Hakikaten çok etkileyiciydi. Güçlü, değişik ve ayakları üzerinde duran bir kadın karakter de var burada. O da beni çok etkiledi. Bahsettiğim konular ilginizi çekiyorsa bunu da mutlaka bir bakın derim. Bu arada tarz olarak bu sosyalist gerçekçi bir roman aslında, fakat o kadar lezzetli bir dili var ki yazarın özellikle bazı duyguları anlatımını ve benzetmelerini çok beğendim. Bu açıdan sosyalist gerçekçi romanların o kuruluğundan, sadeliğinden ayrışan bir roman olduğunu söylemek istiyorum. Bu da böyle bir romandı. Beğenerek okuduğum. Biraz hayal kırıklığına uğratanlardan ama okuduğuma asla pişman değilim. Annenin Kitabı. Bu da son zamanlarda sevgili Siren İdeme'nin çevirisiyle çıktı. Kendisini Annie Ernaux çevirileriyle biliyoruz. Bu da yine otobiyografik bir kurmaca, otokurmaca hatta. Anlatıcımız annesiyle olan ilişkisini anlatıyor ilk bölümünde ki bu çok sıra dışı uç noktalarda bir ilişki. Çünkü çok psikolojik ve fiziksel şiddet uygulayan bir anne var burada ama annenin çok akıl ve ruh sağlığı da yerinde değil. Hem alkolik hem madde kullanıyor, hem şizofren hem kleptoman, bir sürü hastalığı var yani. Yani ilk bölümde korkunç bir anne bize resmediyor ve hakikaten okuması çok kolay değil. Ama bunun yanında edebi olarak çok zayıf buldum ben. Yani özellikle ilk başlarda hani evet etkilenmemek elde değil çünkü duygusal olarak çok midenize yumruklar yiye yiye okuyorsunuz. Dediğim gibi herhangi sıradan gündelik böyle duymaya alışkın olduğunuz, aşina olduğunuz travmalar değil burada anlatılanlar. Çok uç noktalarda travmalar. Ama bir yandan da diyorsunuz ki ya şu zaman şöyle oldu, şu zaman annem bana böyle davrandı şeklinde bir listelenmesi değil. Hani etkileyici bir otokurmaca böyle değil. İkinci bölümde ise annenin hikayesini anlatmaya başlıyor anlatıcımız ve burada bambaşka bir yerden sarsılıyorsunuz. Çünkü ilk bölümde nefret ettiğiniz, çok sinirlendiğiniz anne karakterini anlamaya başlıyorsunuz. Elbette ona hak vermiyorsunuz fakat onunla empati kuruyorsunuz ki bence bu edebiyatın en güzel, en güçlü yanlarından biri. Hiç anlama, hak verme ihtimaliniz olmadığı bir insanla dahi size empati kurdurabilmesi. Son bölümde de annesinin ölümünün ardından yaşanan o küçük bir kısım var. Hani neler yaşandı, cenazesinde neler yaşandı gibi. Ben biraz kendi içinde annesini affetmeye çalışan bir insanın iç dökümü gibi hissettim bu kitapla ilgili. Arada kaldım çünkü dediğim gibi edebi açıdan evet beni hiç tatmin etmedi ama öte yandan gerçek bir hikaye olması ve dediğim gibi böyle bir karakterle dahi bana empati kurdurabilmesi nedeniyle çok etkilendim kitaptan. O yüzden belki hani beklentinizi düşük tutarak okuyup etkilenebileceğiniz bir kitap. Hani Siren Hanım'ın çevirisi olunca bir de otokurmacı olunca hani Annie Ernaux'un seneleri falan düzeyinde bir edebiyat bekliyorsanız öyle bir beklentiniz olmasın. Ama onun dışında dediğim gibi ben bahsettiğim sebeplerden dolayı okuduğuma çok memnunum.
Kısa kısa bahsetmek istediğim iki kitap var. Biri Strega, Johanne Lykke Holm'un İskandinav Edebiyatı'ndan bir eser bu. Bu da Fransız yeni dalga akımı filmleri gibi başlıyor biraz. İşte duşunu alıp hazırlanıp bir yerde, bir otelde işe giren bir kadının kalkıp bu otele gitmesinin hikayesiyle başlıyor. Sonrasında bu otelde çalışan bir grup kızla beraber başlarından geçenleri okuyoruz. Elbette bu otel neredeyse toplumun bir minyatürü gibi, bir mikro toplum gibi ve buradan aslında kadına karşı şiddet, kadın cinayetleriyle ilgili bir hikaye anlatılıyor. Ben fazla sembolik buldum. Biraz da yordu beni okurken açıkçası. Dikkatimi toplamakta çok zorlandım. Hikayeyi, çıkış noktasını anlatmak istediğini çok sevmekle beraber anlatımıyla pek anlaşamadık. Bu da bu şekildeydi. Bu aslında çok beğendiğim bir kitap oldu. 7 yaşında bir kızın babasıyla beraber işte okulu kırıp annesinden gizli bir şekilde babasıyla beraber kasaba kasaba gezip ticaret yapmasının, pazarlamacılık yapmasının hikayesi bu aslında ama 7 yaşında bir kız çocuğunun gözünden o babasıyla ilişkisi, dış dünyayı anlamlandırmaya çalışması da çok güzel anlatılmıştı. Bu da yine kısa kısa bölümlerden oluşan bir kitap. Oturduğunuz zaman tek oturuşta da okuyabilirsiniz ama ben çok beğendim. Hani arka planda Şili'nin o kanlı siyasi tarihi de var ama bir kız çocuğunun gözünden okuduğunuz için onu hani neyi ne kadar anlamlandırabilmiş, o da bence çok tutarlı ve gerçekçi yansıtılmıştı. Kramp da böyle bir kitaptı. Hızlıca aldıklarımı da göstereyim hemen. Birçoğu çok heyecanlı olduğum kitaplar. Öncelikle Çit Kuşu, Anne Enright'ın eseri. Ben uzun süredir Anne Enright okumak istiyorum. Yaşayan önemli yazarlardan biri kabul ediliyor. İrlanda edebiyatının önemli bir kalemi. Fakat Yeşil Yol'un uzun zamandır baskısı yok Yapı Kredi Yayınlarından çıkan. Gathering'in de çevirisi beğenilmiyor. Çit Kuşu yayımlandı nihayet. Yazarın çok sevdiği aile, ilişkiler temaları etrafında dönen, üstelik de kadın karakterler üzerinden konuyu işleyen bir kitap. Onun için çok heyecanlandırdı beni. Şu anda da buna başlayacağım zaten. Bir diğeri Kora'nın Sarmalı. Bu da yine plaza hayatını anlatan bir eser. Çağdaş Fransız edebiyatından işte annelik izninden dönen bir kadının şirkette yaşadıkları üzerinden aslında çok bütünlüklü bir sistem eleştirisi çizen bir kitap bu. Bir diğeri Atalarımın Evi, Alice Walker'ın Renklerden Moru kitabıyla tanıyoruz kendini. Alice Walker'ı, bu da yeni çıkan kitabı. Yine Erike'nin kitaplarını aldım. İsveç Kibritleri, Robert Sabatier'in bir eseri. Robert Sabatier'in daha önce eserleri başka yayın evlerince basılmış. Bu kitabın da yine başka bir çevirisi basılmış. Bu da çok özenli bir çeviri. Yasemin Hanım zaten çevirmeninden daha önce Andrei Makine'yi okudum. Çok beğendim.
Bu da otobiyografik bir kurgu. Yazarın 20. yüzyıl başlarında Fransa'nın daha fakir mahallelerinde geçen çocukluğunun öyküsüyle beraber o dönemin Fransa'sını gördüğümüz bir kurgu var burada da. Bir diğeri Beni Götürmediğin Yer, Maria Grazia Calandrone. Bu da İtalyan edebiyatından bir eser. Yine bu da annesi tarafından terk edilen bir bebeğin işte yıllar sonra büyüdükten sonra annesinin hikayesinin peşine düşmesi, annesine bir yerde tanımaya, sahiplenmeye çalışmasının hikayesi. Yine otobiyografik bir kurgu. Bir diğeri tarihi bir kurgu, Rüzgarın Gelini Scilla Bonfiglioli, yine İtalyan edebiyatından bir eser. Bu da bir ressamın hayatını anlatıyor aslında bize. Ve son olarak Macar edebiyatının bir eseri Leylek Halife Mihaly Babis Livera'nın aslında çoğu kitabını aldım, okudum ben. Bunu almamışım. O yüzden bunu da almaya karar verdim. Evet, benim paylaşmak istediğim kitaplar bu şekilde. Zaman ayırıp izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek